Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün size Seed Network Airdrop'dan bahsedeceğim arkadaşlar. on yedi adet S N K tokenimi aldım. Trust Wallet ya da MetaMask cüzdan, cüzdan adresinizi veriyor, e, veriyorsunuz arkadaşlar. Polygon ağında aşağıya kontrat adresini bırakacağım. E, kesinlikle değerlendirin arkadaşlar. M X C borsası ve CoinTiger borsası takip etmekte. Boşuna M X C borsası bir airdrop etkinliğini takip etmez. Listelenebilir, listelene de, listelenmezse de kaybedecek bir şeyimiz olmaz. Ücretsiz bir şekilde katılıyoruz Telegram airdrop'u. Kaydolduğunuzda beş adet S N K token veriyor. üç kişiyi davet etmeniz gerekiyor. Bunun için, bunun için de arkadaşlar Telegram e, telefonunda işte yakının, yakınlarınızdan, eşinizden, dostunuzdan böyle Telegram e, adresi olan arkadaşlarınızdan arka-, e, kişileri ekleyebilirsiniz. üç kişiyi eklediğinizde toplamda dokuz adet oluyor. Top, e, ilk başta kaydolduğunuzda da beş adet veriyor. on dört adet olduğunda da minimum çekim yapıyorsunuz. Ben dün yaptım arkadaşlar. Trust Wallet cüzdanımı arkadaşlar. Ödemem geldi. Ayın yirmisinde e, Kasım ayının yirmisinde listelenmesi bekleniyor arkadaşlar. Yani kendi Telegram gruplarındaki söylediklerine göre Seed Network, bak Network arkadaşlar. Buraya arkadaşlar tokenler diyorsunuz. Buraya kontrat adresini ekliyorsunuz arkadaşlar. Polygon e, direkt otomatik olarak kendisi ekleniyor. Eklemenizi tavsiye ediyorum. Ben bir, e, ilk başta yaptığım için Trust Wallet'e ekledim. Nasıl istiyorsanız, kolayınıza geliyorsa öyle yapın. on yedi adet ödememi aldım. yirmi dört saat içinde geldi arkadaşlar. Size gösterdiğim gibi. E, minimum üç adet de arkadaşınızı davet etmeniz gerekiyor. on dört adet olduğunda da çekim yapıyorsunuz. Bakın gö-, gördüğünüz gibi burada e, Telegram e, grubu da ben çekimimi yaptım. Tekrardan şu anda arkadaşlar yine çekim yap-, vereceğim. Şu anda biraz daha beklesin, veririm. yirmi dört saat içinde ödeme geliyor. Ben çekimimi yaptım. Bu da airdrop botu. Aşağıya kontrat adresini ve airdrop botunu bırakacağım arkadaşlar. Kesinlikle değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Kaybedecek bir şeyimiz yok. Listelenirse ne ala. Listelenmezse de sağlık olsun. Hala hazırda devam etmekte olan bir diğer airdrop da arkadaşlar. Ee, SuperEx airdrop'u. Buraya kaydoluyorsunuz, indiriyorsunuz arkadaşlar A P K'sını. beş adet E T token veriyor kilitli bir şekilde. Al sat yaparak ya da vadeli işlemlerde işlem yaptığınızda açılıyor kilidi yavaş yavaş. Ee, burada sosyal medya görevlerini falan yapıyorsunuz. Ee, bakın arkadaşlar, e, benim bir buçuk ikiye yakın açıldı arkadaşlar. Kendim de bir miktar aldım. E, toplamda kendim otuz U S D T civarında bir meblağda e, bakiyem vardı. Aldım. Bakın E T token yedi nokta elli sekiz adet var. Bunun bir nokta elli sekizi al sat yaparak kilidi açılan e, e, tokenler. Bir kısmı da kendim satın aldım. Şu anda fiyatı düşük. Bir ara yirmi dolarlara falan geçti fiyatı.
E, ana sayfa kısmından airdrop base kısmından arkadaşlar e, buradan görevleri yaparak da Telegram grubuydu işte diğer e, Twitter'da e, deposit yaptığınızda da işte işte ne bileyim trade falan yaptığınızda arkadaşlar ödül, ödüller alıyorsunuz. En önemlisi ana sayfada burada al sat yaparak hacim oluşturduğunuzda hem tokenlerinizin kilidi açılıyor yavaş yavaş. Fazla açılmıyor arkadaşlar. Azar azar. Hem de Master e, Box kısmından Mystery Box'tan kutu açıyorsunuz. Buradan da kripto para çıkıyor. Benim buradan sekiz nokta altmış sekiz U S D T kazanmışım. Şu anda bir tane daha kutu açma hakkım olmuş. Bu şekilde arkadaşlar siz de bu airdrop e, söylemiş olduğum Seed Network airdrop'undan faydalanabilirsiniz ve devam etmekte olan bu söylediğim e, E T token etkinliğinden de yararlanmak istiyorsanız aşağıya linkleri bırakacağım. Oradan kaydolabilirsiniz. Bunları paylaşmak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, bol kazançlar.